Ayrıca Hamburg'dan Avukat Talha Barut birazdan Skype yayınımız olacak. Stüdyomuzda olmayacak maalesef ama Skype yayınımızda olacak. Ona da yine belki Hamburg'dan, belki Hannover'den, belki Köln'den bir konsolosluktan Türkiye'deki gayrimenkulü acaba tapu işlemlerini yaptırabilir miyim diye sorularınız varsa onları da bekliyoruz. Rehber başladı. Rehberden tekrar herkese merhaba. Bugün Türkiye'deki gayrimenkul davalarını konuşuyoruz. Hamburg'dan da Avukat Talha Barut yayınımızda olacak. Talha Bey, yayınımıza hoş geldiniz. Hamburg'a selamlar.
Hoş bulduk Kübra Hanım.
Bugün teşekkür ederiz Talha Bey.
Hamburg'dan herkese selamlar.
Evet, Hamburg'a bağlanmayı çok seviyoruz çünkü Hamburg'u çok seviyoruz. Talha Bey'in de verdiği bilgileri gerçekten çok seviyoruz. Çünkü inanılmaz güzel bilgiler ediniyoruz. Stüdyomuzda da Avukat Murat Tezcan var. Bugün seyircilerimizden de çok sorular gelmiş. Çünkü önemli bir konuyu konuşuyoruz. Gayrimenkul mevzusunu konuşuyoruz. Mirasın reddinden de az önce biraz bahsettik. Belki size de sorularımı ilk önce bu konuda sormuş olayım. Almanya'da mirası reddetmiş bir kişi otomatik olarak Türkiye'de de mirası reddetmiş sayılır mı Talha Bey?
Evet Kübra Hanım, gerçekten çok önemli bir soru, çok önemli bir konu. Ben de böyle önemli konularda yayın yaptığınız için size ve ekibinize çok teşekkür ediyorum. Çünkü yurt dışındakilerin bu tür bilgilere ulaşması çok zor oluyor. Mesela şu sorduğunuz soruda yüz binlerce insanın bir takım mağduriyetleri oldu. Bildiğiniz üzere Almanya'da veya işte bazı ülkelerde kişisel iflas var.
Hı hı.
Bu noktada insanlar, borcu olan insanlar şahıs olarak iflas edebiliyor, iflas gösterebiliyor.
Evet.
Ve bu kişiler miras reddi de yapmak durumunda kalabiliyorlar bu iflas durumunda ve miras reddi yaptıklarından dolayı sanki Türkiye'deki mallarından da hak elde edemeyeceklerini düşünüyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Halbuki özellikle taşınmazlarda ikili ülke anlaşmalarına göre de taşınmazın bulunduğu yer hukuku uygulandığından dolayı Almanya'da miras reddi yapmış bir kişi Türkiye'de taşınmaz eğer miras kaldıysa bu mirasları elde edebilir.
Hı hı.
Ve bu kişilerin Almanya'da bu şekilde miras reddi yapmış olması Türkiye'deki hakkını alamayacağı sonucunu doğurmuyor. Hatta bazı taşınmazları ve taşınırları da elde edebilir. Yani bankada vesaire olan hususları da elde edebilir. Çünkü Almanya'da yapılmış olan miras reddi otomatik olarak Türkiye'de geçerli sayılmıyor.
Hı hı.
Özellikle Almanya'da borcu olup Türkiye'de malı olan kişilerin haklarında mağduriyet yaşanmaması noktasında buna dikkat etmelerini tavsiye ediyoruz açıkçası.
Peki Talha Bey, az önce Murat Bey 3 aylık bir zamandan bahsetti. 3 ayı geçtiğinde mirası reddetmenin tabii ki istisnalarla birlikte mümkün olmayacağını, daha doğrusu daha zor olacağını söyledi. Almanya'daki mirası reddetme zamanı ne kadar?
Evet Kübra Hanım, Türkiye'de 3 ay olmasının aksine Almanya'da 6 haftalık bir süre var. Bu normal şartlarda ölüm tarihinden itibaren işliyor bu süre.
Hı hı.
Ancak bazı hallerde özellikle yani Türkiye'dekine de benzer bir sistem var. İşte buradaki BGB yasasına göre, Alman Medeni Kanunu'na göre eğer tereke borca batıksa ve kişi bunu bilmiyorsa bunu öğrendiği tarihten itibaren yine 6 hafta içerisinde bu hakkını kullanabilir.
Hı hı.
Yani bu istisnai durumlarda ölümün üzerinden bir yıl, 2 yıl süre geçmiş olsa bile eğer bu kişinin bilmiyorsa ve bilebilecek durumda da değilse yine 6 hafta içerisinde miras reddini gerçekleştirebilir.
Hı hı. Talha Bey, az önce ben Murat Bey'e sorarken dedim ki o belgenin adı ne? Veraset ilamından bahsettik. Nachlassbescheinigung'u özellikle Almanya'da kişiler nereden alıyorlar?
Evet, diğer adıyla Erbschein dediğimiz bu belgeyi kişiler Amtsgericht yani Nachlassgericht yani tereke mahkemesinden alabilirler.
Hı hı.
Burada önemli olan bütün mirasçıların başvurması durumunda daha hızlı bir şekilde sonuçlanır. Ancak bütün mirasçılar başvuramadığı durumda da mahkeme araştırma yapmak suretiyle mirasçılarını tespit edebilir.
Hı hı. Evet.
Fakat tereke mahkemesinden alamayacak olan kişiler noterlere de müracaat edebilirler. Bu hizmeti Türkiye'de olduğu gibi Almanya'da da noterler üzerinden de elde etmek mümkün.
Evet Talha Bey, az önceden beri aslında size sorduğum soruların hepsinde Almanya'daki miras durumundan bahsettik. Bir de Türkiye'de bir mirasa sahip olan ya da miras kalan kişiler nerede? Yani konsolosluklarda mesela taşınmaz devir işlemleri yapabilirler mi?
Evet Kübra Hanım, bu da çok önemli bir yenilik. 2014 yılından itibaren Türkiye devleti yurt dışındakilere destek olmak amacıyla Berlin Tapu ve Kadastro temsilciliğini açtı.
Hı hı.
Ve sadece Berlin'de bir pilot uygulama başladı. Şu anda Almanya'da bilinen başka şehirlerde, konsolosluklarda yok ancak Berlin'de bazı tapu işlemleri yapılabiliyor.
Hı hı.
2014 yılında işte bu uygulama geldiğinde işte ilgili yönetmeliklere de şu andaki personel sayısı itibariyle sınırlı sayıda işlem yetkisi verildi. İşte alım, satım, intikal, tapu belgesi çıkartma gibi bazı işlemleri vatandaşlarımız veya insanlar veya yabancı vatandaşlar Türkiye'ye gitmeden yapabiliyorlar.
Evet.
Özellikle 2014, 2015, 2016 yıllarında işte emlak piyasasındaki durgunluğu da açmak için işte bu emlak alarak vatandaşlık almak isteyen yabancılar çok sayıda müracaatlarda bulundular. Ve Berlin'de böyle bir uygulama var ve dünyada ilk uygulama da Berlin'de yapıldı diyebiliriz.
Evet. Hı hı.
Ancak Berlin temsilciliği Türkiye'deki ilgili tapu müdürlüğünden yetki alması gerekiyor. Yetki aldığı ve Türkiye'nin neresinde olduğu önemli değil. İstanbul, Ankara, İzmir herhangi bir yerde bulunan taşınmazı Bu ilgili tapu müdürlüğünden yetki almak suretiyle bu taşınmazın devrini Berlin'deki tapu kadastro temsilciliğinde yapmak mümkün.
Ama Talha Bey de tekrar o sıkıntıyı gidermişler. Haliyle <clears throat> Talha Bey'e de soracaklarımızı soralım. Talha Bey merhaba tekrar. Şimdi özellikle az önce ben tarım arazilerini sordum Murat Bey'e ama kat karşılığı inşaat sözleşmeleri var ya da bir projeden özellikle işte televizyonda belki bir reklamına rastladıkları bir projeden ev satın almayı insanlar isteyebiliyorlar. Şimdi bu proje üzerinden ev alırken özellikle sizce neye dikkat etmeliler ve oradan alınan, yani bir proje üzerinden alınan tapu %100 nasıl güvence altına alınır? Bu tapunun tekrar geri çekilme ihtimali var mı? Bu konuda da bize bilgi verebilir misiniz?
Evet, Kübra Hanım, bu konu gerçekten çok önemli. Çünkü bizler sizlerin gördüğü reklamları görmüyoruz. Biz yurt dışından çok farklı reklamlar görüyoruz. Yurt dışına özel reklamlar ve bunda da gerçekten birçok firmanın proje reklamları oluyor. İşte 60 bin euro ödeyin, daire sahibi olun. 100 bin euro ödeyin, daire sahibi olun.
Hı hı. Ben de onları görüyorum Talha Bey.
Gerçekten böyle.
<laughs> Benim ailem biliyorsunuz Hannover'de, evet.
<laughs> Öyle mi? Tamam o zaman. Doğru, haklısınız. Şimdi vatandaşlar tabii bunu görüyor, gidiyor Türkiye'de bir yazılı anlaşma yapıyor, bir parasını peşin ödüyor ve buraya dönüyor.
Hı hı.
Ve zannediyor ki ben ev sahibi oldum. Aslında genellikle bu firmalar henüz daha projeden sattıklarından dolayı ve tapu çıkmadığından dolayı harici satış sözleşmeleriyle bu anlaşmaları yapıyor. Ve aslında Türk hukukunda bu satış sözleşmeleri, yani taraflar arasında yapılan satış sözleşmeleri geçerli olmadığından dolayı, yani tapu devri manasında geçerli olmadığından dolayı sadece paranın iadesi konusunda bir garanti oluşturuyor.
Hı hı.
Aradan yıllar geçiyor, vatandaşın projesi ya bitmiyor ya da bitse bile bir bakıyorsunuz bir başkasına da satılmış orası. Hani bir avukata başvurduğunda avukat kendisine çok fazla yardımcı olamıyor.
Hı hı.
Yani tapuyu alma noktasında çok fazla eli güçlü olmuyor. Ancak bedelin iadesi tabii ki mümkün olabiliyor sözleşmenin geçersizliğinden dolayı. Yine hakeza kişi tapuyu almış olsa bile bu tür sorunlar yaşayabiliyor. Çünkü mesela siz bir projeden yer alıyorsunuz ancak müteahhit de arsa sahibiyle bir anlaşma yapmış. Arsa sahibinden belli taahhütler karşılığında tapuları önceden almış ve bunu ilgili şahıslara devretmiş.
Hı hı.
Siz tapunuzu cebinize koymuşsunuz, yurt dışına dönmüşsünüz, garantide olduğunuzu düşünüyorsunuz ama yıllar içerisinde müteahhitle arsa sahibi arasında yapılan kat karşılığı inşaat sözleşmesinde müteahhitin taahhütlerini zamanında yerine getiremediği ortaya çıkınca arsa sahibi bu sözleşmeyi feshedebiliyor. Diyelim ki %60 yerine getirdi, %100 getiremedi, %90 getiremedi.
Hı hı.
Bu durumda arsa sahibi feshediyor. Feshettikten sonra bu fesih geçerli olursa tapuların da iptali için bir bir dava açabiliyor. Her ne kadar tapuya güven ilkesi olsa da burada kanun koyucu arsa sahibinin hakkını daha öncelikli görüyor ve tapu alanların bu tapuları bir bir iptal edilebiliyor.
Hı.
Onun için yani bitmemiş bir yer almak gerçekten çok risklidir.
Hı hı.
Öncelikli olarak insanların güvenilir firmalarla yol alması gerekiyor. Çünkü hukuk bir yere kadar kişiyi koruyabiliyor.
Evet.
Benim yanıma gelip bana müracaat edenlerden şunu çok duydum. İşte biz zamanında 2016-2015 senesinde anlaşma yaptık. Şimdi bu sene bitecekti. Ama müteahhit diyor ki işte demir arttı, çimento arttı.
Hı hı.
Sen işte ödediğin kadar bir daha ödeyeceksin. Ben tapuyu öyle vereceğim.
Hı hı.
Fiyatlar da çok arttı diyor. Ev fiyatları da çok arttı diyor. Sen de kârdasın. Benim bir şekilde payımı vereceksin diyor.
Hı hı.
Halbuki o kişi hani çok büyük kar etseydi bu vatandaşa ekstra para vermeyecekti. Onun iş ortağı değil ama müteahhit sanki kendisinin iş ortağıymış gibi vatandaşlardan ekstra para istiyor. Yoksa tapuyu size vermem diyerek tehditlerde bulunabiliyorlar. Hani bunlara çok dikkat etmeleri gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Çünkü tapuyu bile alsalar %100 bir garanti olmuyor. Bir de henüz daha tapu çıkmamış olsa bile müteahhitlerle noterden satış vaadi sözleşmesi yapsınlar.
Hı hı.
Yani bir şekilde tapudan devir yapamıyorlarsa bile noter üzerinden satış vaadi sözleşmesi yaparlarsa yine bir nebze olsun haklarını garantiye almış olurlar.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
O müteahhidi tapuyu devir noktasında zorlayabilirler.
Evet. Çok teşekkür ederiz Talha Bey. Yayınımıza tekrardan katıldığınız için ayrıca teşekkür ederiz. Birçok soruyu da böylelikle aydınlatmış oldunuz. Proje alımlarda özellikle dikkat edeceklerdir bundan sonra seyircilerimiz diye tahmin ediyorum. Hamburg'a selamlar. Avukat Talha Barut, teşekkürler.
Ben de yurt dışında yaşayan bir gurbetçi olarak yine sorunlarımızın bam teline dokunduğunuzdan dolayı size ve ekibinize çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.
İyi günler.